Halen Hırvat kuanası, kavunu, kuanası herhalde oydu. Onu kullanıyorlar diye düşünüyordum ama müzenin adı var. Kırık Kalpler Müzesi yani. Kırıl. Arkadaşlar bakın viskilerin fiyatını üç euro diyeceğim. Bakın. Bak adamın elinde büyük ihtimalle şeyler var. Ha bak yumurtalar. Bu ne aşktır, bu ne sevdadır ya. Arkadaşlar hepinize günaydın. Nasılsınız? Yepyeni bir günden, yepyeni bir ülkeden hepinize merhabalar. Şimdi bana diyeceksiniz ki sen nereye gittin yine? Ben nereye geldim? Ben şu an Hırvatistan'dayım, Zagreb'deyim. Vallahi şu an bu ülkeye yeni girmiş olmama rağmen ülke bana çok eee, güzel ön izlenimlerde bulundu. Bilmiyorum, çok şey rahat, ferah ve belki de bugün pazardır. Hani şu an dışarısı sessiz sakin ve şu an sabah saat dokuz olmak üzere. Ee, bilmiyorum ülke bana biraz şey ya, çok rahat geldi. Mesela havalimanından buraya geldiğim zaman bir otobüse bindim. Ondan sonra bir tramvaya bindim. Klasik bir bilet veriyorlar elinize. Onlarla devam ediyorsunuz. Ve toplu taşıma çok ucuz, çok ucuz. Ücretsiz değil, çok ucuz. Ee, ne kadardı? otuz dakikalık bir bilet alıyorsunuz. Size e, sıfır nokta seksen sente patlıyor. Ben Almanya'da artık e, bir metroya binişe beş euro ödemekten benim canım sıkılmıştı. Ülkenin Wi-Fi'yi var neredeyse hemen hemen her yerde. Bu da güzel bir şey. Daha yeni ülkeye giriş yaptım. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bu sefer bu ülkeye geldiğim zaman spontane bir şeyler yapmak istiyordum. Hani otel rezervasyonum yok. Gidip bir otelle konuşalım bakalım otel bize ne fiyat verecek? Uygulamadan daha mı ucuz yoksa uygulamadan daha mı fazla verecek? Normalde ben otel rezervasyonlarımı Booking'den yapıyorum. Dediğim gibi şu an Zagreb'e geldim. Zagreb burası ya o kadar önemli değil. Benim şu an bulunduğum hemen şu yolu takip ettiğiniz zaman böyle güzel bir yere götürüyor. Ondan sonra zaten videoya giriş yapacağız. O zaman şimdiden size iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi ben dediğim gibi Hırvatistan'a geldim. Havalimanı durumunu size anlattım. Şimdi ben ne taraftayım? Hırvatistan'ın Old Town tarafı diye bir yer var. Bu klasik bildiğiniz bir tane şey vardır. Kilisenin üstünde, çatının üstünde yap-, olan işlemelerin olduğu yer. İşte ora, o taraflardayım. Yani klasik herkesin dediği gibi Old Town oluyor buralar. Şimdi dediğim gibi buradan toplu taşıma sistemi aslında güzel. Eğer o hostelinizin veya otelinizin konumunu güzel bir yerde bulursanız, yani tramvayların hepsi hemen hemen bu Old Town üzerinden geçiyor. Sadece ufak bir yürüme mesafesiyle gelebiliyorsunuz. Şimdi burada güzel bir heykelimiz var. Şu an internetim yok. Heykelin ismini bilemiyorum. Videonun altına yazarım. Burada da bir tane anıtımız var. Bu anıt yani bilgilendirmeleri de Hırvatça yani. Aslında şöyle, yani bilet alma kısımlarında hepsinde İngilizce şeyler yazıyor. Ama dediğim gibi bu anıtların olduğu yerlerde pek yazmıyor. Şimdi ben bunu fark ettim. Ben buraya indiğimden beri, yani ben şimdi Almanya'dan geldim. Tam bizim uçakta yoktu ama genel olarak burada çok böyle Asyalı turist var. Yani öyle böyle değil. Mesela bak şu burada gördüğünüz, ha bak bu gördüğünüz ekip değil ama az önceki meydanda, ondan sonra duraklarda birçok yerde Asyalı turist var. Yani ben bunu en son nerede görmüştüm? İsviçre'de görmüştüm. Orada da çok şaşırmıştım. Ya dedim ki Singapur'dan gelenler vardı, Tayvan'dan gelenler vardı. Hani dedim o kadar uzak yol. Tamam gel görünür ama bu da fazla ya. Asyalı var. Hani yaş-, bence yaşayan da var. Benim kafamı karıştıran kısım da bence o. Hani duraklarda falan bayağı göre-, görüyorum. Zaten burası full böyle. Şu gördüğünüz tadilatta olan yer, burası Hırvatistan'ın katedrali diye geçiyor arkadaşlar. Zagreb'in en uzun katedrali. Osmanlı döneminde işte Bosna'yı fethettikleri zaman gelip buralara şu köşede gördüğünüz surlar tarzındaki yerleri onlar yapmış, Osmanlı Devleti yapmış. Çünkü katedrale bir zarar gelmesin diye. Bir nevi korumuşlar burayı. <clears throat> Dediğim gibi daha orta kısımlara geliyoruz. Öf, nefes nefese kaldım. Nasıl gezeceğime dair hiçbir fikrim yok. Bu ülkeye spontane geldim. Spontane ilerleyeceğim.
Bakalım başımıza neler gelecek. Ya ben bilmiyorum, ülkeye girdiğimden beri burası şaşırttı. Yani böyle bir şey bekliyor muydum? Ya bu kadar beklemiyordum. Biraz şey, Bosna'ya gittiğim zaman ki biraz onun esintileri var. Normal yani. Sınır komşu ülkeler birbirlerine. Ama dediğim gibi hani belki de bugün pazardır ve bugün pazarın olması çok kötü oldu. Her yer kapalı. Yani toplu taşımaları bomboş, şehir bomboş. Kimse yok. Yani ya ürkütücü mü? Değil. Sakinliği güzel. Bak mesela bu, emin olun bugün pazardır diye bu gördüğünüz yerler bomboş. Yoksa burası var ya pif. Tıklım tıklım ne olmuştur. Şimdi burada ne oluyor? Bir fikrim yok yani. Böyle şey, pazar alanı gibi bir yer burası. Ama dediğim gibi hani hiçbir yer açık olmadığından kaynaklı hani bir şey diyemiyorum. Belki de burası ne bileyim karnaval alanıdır. Neyse ben bir şu iç taraflara doğru gideyim ya. Şimdi ben galiba bunların pazar alanlarına geldim. Yani ama her yer kapalı ya. Ne kadar kötü. Yani açık olsaydı en azından bir içeri girerdik, bir bakardık neler var. Yerlileri nasıl? Yani her yer kapalı. Sadece böyle belli başlı barlar, kafeler açık. Marketler bile kapalı. Kahvaltımızı nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Aa, bakalım. Aç aç dolaşıyoruz. Ekmek de yok, ekmek de yiyelim. Normalde benim yollardaki favori yiyeceğim ekmektir. Budapeşte videosunu biliyorsunuzdur. Şurada bir restoran değil de bar, kafe tarzında bir yer var. Fiyatları yazıyor. Sen ciddi misin ya? Arkadaşlar bakın viskilerin fiyatını üç euro. Ya bu rakıyı ben Bosna'dayken denemiştim. Böyle rakı desen değil, likör desen değil. İkisinin ortası bir şey. O da bir seksenmiş ve onun aromaları da var yani. Öyle hani üzümlü desen, vişneli desen. Hepsinin aroması var ama dediğim gibi o şey değil. Hani likör değil. Bilmiyorum. Bir bakarız belki deneriz. O da alkollü bu arada. Ha bugün bir de pazar, doğru. Ayinleri var.
Şimdi kiliselere kamerayla da girmek de olmaz ki. Bakalım burada ne varmış. Vallahi bizi bir parka attı ama yani böyle daha aksiyonlu, janjanlı bir şey görmedim. Gönül isterdi göreyim. O katedral vardı. O katedral de zaten gördüğünüz tadilattaydı yani. <clears throat> Daha onun etrafını daha bir gezmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben Hırvatistan'a niye geldim? Hırvatistan benim hep merak ettiğim bir ülkeydi açıkçası. Ama şöyle bir durumu da vardı. Şimdi merak ediyordum. Merak etmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi bunların basketbol takımları çok iyiydi yani. Çok sağlam oyuncuları vardı. Sırbistan ve bunların harbiden çocukluğumdan beri milli takımları çok sağlam oyuncular yetiştiriyorlardı. Hırvatistan'a hep o yüzden böyle bir ilgim vardı. Hep böyle adı geçtiği zaman derdim vay hani ismi de güzelmiş. Şimdi ben buraya dediğim gibi hani gelmem biraz spontane oldu. Hani ben daha farklı bir yerlere gitmeyi düşünüyordum. İspanya'ya falan fistan kaçmayı düşünüyordum ama maalesef planlarım o şekilde olmadı. Buraya geldiğim için üzgün müyüm? Katiyen değilim. Onun dışında heh, buraya bir de Avrupa'nın, Avrupa'nın değil pardon. Hatırlıyorsanız Budapeşte Avrupa'nın, Doğu Avrupa'nın incisi diyorlardı. Buranın da lakabı Adriyatik'in incisiymiş. Ben anlamıyorum neden her yere bir inci diyorlar. İspanya'da o zaman ne bilmem bir şeyin boğazın bir şeyin incisi demeleri gerekiyor. Her şeye inci deniliyor. Çok garip. Yani çok daha güzel, yani çok da güzel şehirleri var yani Pula'dır, Zadar'dır, Split'tir. Buralarda güzel diyorlar. Yani benim şu anlık vaktimden kaynaklı ben buraya gelebiliyorum. Ama daha geniş bir vakitte gidip o tatil bölgelerini de görmek güzel olur. Şimdi bir bakalım, dur şuradan bir menüye bakalım. Menülerde fiyatlar ne alemde? Şu Almanya'dan sonra her yer bana o kadar uygun gelecek ki. Şimdi burası salata ve altı buçuk altı buçuk aparatifler var. Bakalım. Ana yemekleri varmış. Ana yemeklerine bakıyoruz. Yani anlayabildiğim kadarıyla diyeyim, hani benzetebileceğim bir yemek var mı? Ona bakıyorum.
Şöyle. Burası spagetti mi, pirinç mi bu? Bakalım. Ya burası işte şey. Bu pirinç. Pirinç olan bu. Bu da körili, ha, körili şeyli. Ton balıklı. Körili ton balıklı tavukmuş. Şimdi Hırvatistan arkadaşlar bir Ocak iki bin yirmi üç itibariyle Euro'ya geçmiş. Ben halen Hırvat kuanası, kavunu, kuanası herhalde oydu. Onu kullanıyorlar diye düşünüyordum ama değilmiş. Onlar da bir Ocak iki bin yirmi üç ile zaten Schengen'e girdikleri için ondan sonra Euro'ya geçiş yapmışlar. Ya çok büyük rahatlık ya. Para bozdurma gibi bir derdin yok. Kuru takip etme gibi bir derdin yok. O büyük avantaj. Buralarda kaybolacağız. Şimdi ben buraları bir yerlere benzetsem İstanbul'a o kadar hakim değilim. Ama onun dışında böyle şehir yapısı daha çıkaramadım. Siz, sizin aklınıza gelen bir yer varsa yorumlarda belirtin. Görmediğim bir yerse yıldızlı bir şekilde yorumlara belirtin. En erken şekilde oraya gidelim. Ya da gitmeye çalışayım. Of, burası bayağı şık görünüyormuş. Şimdi arkadaşlar Hırvatistan'da böyle Google haritalarda Hırvatistan'ın yani Zagreb'in üstüne bastığınız zaman size iki üç tane yer gösteriyor. Bu yerlerden bir tanesi az önce önünden geçtiğimiz katedral. İkincisi de Saint Mark Kilisesi. Saat şu an on iki olması lazım çünkü hunharca çan çalıyor. Ve dediğim gibi bugün ayin günleri olduğu için ha bir de Paskalya var. Yahu her şey üst üste gelmiş biliyor musunuz? Yani her şeyi harbiden üst üste çekmişim. Pazar günü Paskalya ve neydi? Bir şey daha vardı, unuttum. Lan acaba hayır diyeceğim. Bakın. Bakın adamın elinde büyük ihtimalle şeyler var. Ha bak yumurtalar. Acaba şimdi benim bildiğim kadarıyla Paskalya arkadaşlar böyle çocukların hani bizim Kurban ve Ramazan bayramında hani şekerleri kapıya gidip toplama mantığında böyle yumurtaları boyarlar, şeye bırakırlar. Adı neydi? Böyle parklara, bahçelere bırakırlar. Çocuklar da gidip o yumurtaları bulup toplarlar. Benim bildiğim Paskalya mantığı bu.
Şimdi acaba buralardaki böyle parklara, yeşil alanlara bırakacaklar mı? Onu şu an merak ettim. Şimdi burası da Saint Mark Kilisesi. Arkadaşlar bu çatının üstünde gördüğünüz işlemelerin hepsi Hırvatistan'daki yani Zagreb'in bayraklarını simgeliyor. Bu alt zeminde olan beyaz, mavi, kırmızı zaten Hırvatistan'ın bayrağı. O gördüğünüz beyaz kale ve hani altında kırmızı şeritler olan yer, orası Zagreb'in kendi bayrağının sembolüymüş. Soldaki de Slovanya. Slovenya değil, Slovanya bayrağıymış. Yani bu. Arkadaşlar Hırvatistan'a geldiniz, bunu gördünüz ya, gidebilirsiniz. Ben gidiyorum. Gideyim artık. Gördüm. Geldim, gördüm, gittim. Şimdi kiliseyi de yukarıdan gördüğümüz kısım da burası oluyor arkadaşlar. Kilise böyle heybetli. Baya büyükmüş. Ben bu kadar büyük olduğunu tahmin etmiyordum. Baya baya büyükmüş. Aa, bu nedir ya? Bakın görüyor musunuz? Birazdan göreceksiniz. Arkadaş bu ne aşktır, bu ne sevdadır ya. Asma gör ya, yani asmayı asabilecek her yere asıyorlar. Bu nedir ya? Tamam, en çok siz seviyorsunuz. Vallahi anladım. Köprülerde ası. Ha bak buraya isimler de var. Garip. Bunlar da ne yapıyor? Bu aşağıya mı atıyorlar? Normalde nehrin şeyini asım, nehrin köprüsünün kenarına asılır. Ondan sonra kilitleri şey nehrin dibine gider ya. Bunlar da herhalde buraya atıyorlar. Garip. Gören her yere asıyorlar. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde Avrupa olmaz. Olmaz. Vallahi olmaz. Arkadaşlar şimdi ben bu bahsettiğim yerden geliyordum. Yani şöyle şurayı gezerken, Saint Mark Kilisesi'ni gezerken hemen burada çok ilginç bir şey gördüm. Bakın. Burada müzenin adı var. Kırık Kalpler Müzesi yani. Kırılmış veya bitmiş ilişkiler müzesi diye geçiyor. Şimdi bu şekilde buradan müzenin girişi burada ve mağaza alanı da burada. Şimdi biletler bu şekilde. Hello.
Hi.
How are you?
Good.
What's your name?
It's Kiara.
Kara.
Yeah.
Nice to meet you, Kara. Kara bizim eee, bir nevi rehberimiz olacak. Can I ask something?
Who is idea this museum?
So the idea behind this museum, it comes from it came from two artists. She was in the film industry, he was just a general artist, and they were dating together for three years. And when they broke up, they didn't know what to do with their things.
Mm-hmm.
And they had this really cool idea.
They have they had a relation?
Yeah. Yeah, they were dating like for three years.
Ah, wow.
So basically, people love the idea of, you know, broken relationships here in Zagreb after their uh, exhibition here in two thousand six.
Mm-hmm.
And they opened the Museum of Broken Relationship in two thousand ten.
Well, great. Çok ilginç yani, harbiden fikir olarak güzel. Ya zaten ben buraya altyazıda geçerim kim ne yapmış falan fistan. İçeride de insanların, thank you very much.
You're welcome.
Thank you very much. İçeride de insanların, hani bu sadece iki kişinin değil, eee, onun dışındaki insanların da ayrıldıktan sonraki bıraktığı şeyler var. Burada mesela çantalar var. Şimdi tişörtler de var aynı şekilde. Dediğim gibi burada hani ilişkisinden ayrılan, bu sadece normal romantik bir ilişki değil. Herhangi bir ilişki, aile ilişkisi olabilir, eee, arkadaş ilişkisi olabilir. Biten insanların buraya gelip eşyalar bıraktığı bir yer. Burada da zaten mağazası var. Hani burada kimler neler yapmış. Hani zaten onun üstüne şeyler verilmiş. Bu gayet ilginç. Dediğim gibi burası mağaza alanı. Şurada da kafe alanı var. Buranın girişi yedi euro. Ben buraya vermek ister miyim? Hiçbir fikrim yok. O burada da güzel bir dünya haritası varmış. Beğendim. Burada da kafe alanı var. Şu şekilde. Yani ilginç konsepte bir müze. Hani böyle şey mi desem değil. Ee, ilginç bir müze. Ah, burada da bilet fiyatları var. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. İçeride kim neler bırakmış, özel olarak ilişkilerinden neler bırakmış. Gelip burada görebilirsiniz. Bahsettiğim Saint Mark Kilisesi'nin hemen dibinde kalıyor. Burası da güzel, ilginç, farklı bir konseptteki bir müzeymiş. O zaman arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki seyahatlerde, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.